Zeki amca, ben bu kitapları okudum ve depremzede arkadaşlarımız için getirdim.
Çok teşekkür ederim. Ben de oralara gideceğim. Bu kitapları senin adına oralarda arkadaşlarınıza, kardeşlerinize ikram edeceğim. Evet sevgili dostlar, burada hazırladığımız kitaplar gitmeye hazır vaziyette. Tabii şu an beş bine yakın bir kitap var bu alanda. Fakat bize yetiyor mu? Yetmiyor. Bekliyoruz, katkı bekliyoruz. Bu, ve yirmi bin kitap olsun istiyorum ben. İnşallah olacak. Bütün okulda görev yapan idareci arkadaşlarımız, öğrencileri, öğretmenleri bu konuda bize destek oluyorlar. Sivil toplumdan bize destek oluyorlar. İstanbul, Ankara gibi yerlerden destek geliyor. Ve Kütahya'dan da gelenlerle yirmi bini bulacağız inşallah. Bu kitapları araçlarla nasip olursa Dumlupınar Üniversitesi rektörümüz bize araç tahsis edecek. Onun verdiği imkanlarla kitapları yerlerine ulaştıracağız inşallah.